Arkadaşlar gün artık açılmaya başlıyor. Hepinize selamlıyorum arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bildiğiniz üzere bugün yazın son günü ve bugünü kaçırtmamak lazım. Biz de birazdan gün açılımını izlemeye gidiyoruz. Gitmezden önce bir hidratlanalım. Suyu oturarak içmeniz daha sağlıklı olacaktır. O yüzden yapabiliyorsanız oturarak içmeyi tercih edin. Arkadaşlar benim nerede olduğum ve sizlerle olmadığım süreçte neler yaptığıma dair yeni bir video yakında gelecek. Beklemede kalın. Ve ben artık sık sık videolar paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik yazın son gününün keyfini çıkaralım.